Irak'ın kuzeyinde bir mağarada yapılan arama tarama faaliyeti sırasında on dokuz asker metan gazına maruz kaldı, on iki askerin şehit olduğu açıklandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı Çubuklu İstinye arabalı vapurunu kaldırma kararı ise İstanbulluların tepkisine neden oldu. Şehir hatlarından yapılan duyuruda otuz bir Temmuz tarihinden itibaren Çubuklu İstinye arabalı vapur hattının kullanılmayacağı kaydedildi. Çubuklu'yla İstinye arasında yolcu taşımacılığının deniz taksilerle yapılacağı ifade edildi. Uygulamanın ise köprü trafiğine büyük yük getireceği yorumları yapılıyor. Dünyanın en zengin iş insanı Elon Musk, Amerika Partisi adında yeni bir siyasi parti kurduğunu açıkladı. Tesla ve SpaceX'in sahibi Musk, Amerika Birleşik Devletleri'ni israf ve yolsuzlukla iflasa sürüklemek söz konusu olduğunda demokrasi değil tek parti sistemi içerisinde yaşadıklarını belirtti. Musk'ın sosyal medyadan açtığı Amerikan Partisi kurmalı mıyız sorulu anketine katılan bir milyon iki yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli altı kişinin yüzde altmış beş virgül dördü evet derken yüzde altmış dört virgül altısı ise hayır cevabını verdi. Rekabet Kurumu, müzik sektöründe rekabeti olumsuz etkilediği iddiaları üzerine Spotify hakkında inceleme başlattı. Rekabet Kurumu bu incelemeyi Spotify'ın müzik sektöründe rekabeti olumsuz etkilediğine dair iddiaların araştırılması adına başlattığını duyurdu. Bu kapsamda şirketin rakiplerinin faaliyetlerini zorlaştırdığı ve sanatçılarla içerik üreticilerine yönelik ayrımcılık yaptığı yönündeki şikayetler de Rekabet Kurumu tarafından incelenecek. Futbol dünyasını yasa boğan kazada Diogo Jota ve kardeşi hayatını kaybetti. Hafta sonuysa son yolculuğuna uğurlandı. Portekiz milli takımının kaptanı Cristiano Ronaldo'nun ise cenazeye katılmaması çok konuşuldu, tepkilere neden oldu. Diogo Jota'nın kaybının Ronaldo üzerinde derin bir etkisi olduğu ve böyle acı dolu törenlere katılmaktan özellikle kaçındığı iddia ediliyor. Ayrıca Ronaldo'nun cenazeye katılmama sebebinin orada bulunmasının dikkatleri Jota'nın cenazesi ve ailesinin üzerinden uzaklaştırma ihtimali olduğu da belirtiliyor. Ronaldo'nun bu kararının hem geçmiş travmaların etkisiyle hem de cenazede ön planda olmak istememesiyle alınmış olabileceği belirtiliyor. Yeni haftada çöl sıcakları etkili olacak. Türkiye altı gün boyunca aşırı sıcakların etkisinde kalacak. Bu haftanın çok sıcak geçmesi bekleniyor. Rüzgarlar hafifleyecek, termometreler gölgede kırkları görecek. Uzmanlar özellikle öğle saatlerinde dışarı çıkılmaması gerektiğini vurguluyor. Güneş çarpması riskine karşı vatandaşları tedbirli olmaya çağırıyor.
Fenerbahçe, El Nasır forması giyen Kolombiyalı golcü Jhon Duran'ı bir yıllığına kiraladığını açıkladı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada Suudi Arabistan birinci Ligi takımlarından El Nasır'ın formasını giyen yirmi bir yaşındaki oyuncunun bir yıllığına kiralanması için kulübüyle anlaşmaya varıldığı belirtildi. Jhon Duran geçen sezonun ikinci yarısında transfer olduğu El Nasır'da on sekiz maça çıktı, on iki gol kaydetti. Victor Osimhen transferinde kritik haftaya girildi. Galatasaray yıldız golcüye imza attırmaya çok yakın. İtalyan gazetesi Corriere dello Sport'un haberine göre Galatasaray, Napoli'nin istediği yetmiş beş milyon euroluk fesih bedelinin ilk olarak elli milyon eurosunu öderse transfer resmiyet kazanacak. Galatasaray'ın bu hafta transferi bitirmek için oyuncuyla görüşme yapması bekleniyor. Galatasaray'ın El Hilal'in altı teklifini reddeden Osimhen'e yirmi bir milyon euro maaş önerdiği de iddia edildi. Formula bir Dünya Şampiyonası'nda sezonun on ikinci yarışı Büyük Britanya Grand Prix'sini McLaren takımının Büyük Britanyalı pilotu Lando Norris kazandı.
In twenty twenty-five, it's Norris's name on the trophy. Lando Norris wins the British Grand Prix.
Lando Norris'in McLaren'dan Avustralyalı takım arkadaşı Oscar Piastri, liderin altı nokta sekiz yüz on iki saniye gerisinde ikinci, Alman pilot Nico Hülkenberg ise otuz dört nokta yedi yüz kırk iki saniye arkasında üçüncü oldu. Sezonun on üçüncü yarışı Belçika Grand Prix'si ise yirmi yedi Temmuz'da koşulacak. Öte yandan son olarak adı oyuncu Sofia Vergara ile anılan Formula bir şampiyonu Lewis Hamilton'ın ise yeni aşkı ortaya çıktı. kırk yaşındaki Hamilton, Silverstone'da düzenlenen Büyük Britanya Grand Prix'sinde Ray'in sahneye çıkışını kenardan heyecanla izlerken görüldü. Konser boyunca sevgilisinden gözlerini alamayan Hamilton, yirmi yedi yaşındaki şarkıcı hakkında Ray'in konseri yarıştan sonra gittiğim ilk konserdi ve harikaydı yorumunda bulundu.